Bizim genellikle Anadolu'daki kiliselerimiz için tayin ettiğimiz bir gün olur. Ee, Diyarbakır Surp Giragos Kilisesi için de Mayıs ayının son haftası ya da Haziran'ın ilk haftası kilise takvimine uygun olarak bugünü belirledik. Öyle ki İstanbul'dan e, geldik. Bundan sonra eminim daha büyük katılımlar olacak bu kilisede. Çünkü Orta Doğu'nun en büyük Ermeni kilisesi, hem Ermeni toplumunun daha iyi tanımasını istiyoruz, hem de dünyaya tanıtmak istiyoruz. Ve aynı zamanda gelip Diyarbakır'ı gönenmek istiyoruz. Her geldiğimizde Diyarbakır daha güzel bir hale geliyor. Bizim maalesef bir rahip okulumuz yok. Dolayısıyla öğrenci yetiştirmekte zorluğumuz var. Böyle bir okul olmadığı için talepler de az. Bizim otuz sekiz kilisemiz var Türkiye'de işlev gören. Sadece yirmi din adamımız var. Bu da zaten yeterli bir sayı değil. Artırılması için çabalıyoruz elbette. Anadolu'da kalmış bu kiliselerimizi halk az da olsa yine de mahrum bırakmak istemiyoruz. Bir takım özel günlerde ve bayramlarda İstanbul'dan din adamı göndererek o eksiği telafi etmeye çalışıyoruz. Elbette ki hem patrik olarak hem din adamı olarak zannediyorum ki bütün din adamlarının mesajı olması lazım. Barıştan daha karlı, daha güzel bir yol yok. Çünkü barış olmadığında hiçbir şey olmuyor. Her şey kurak kalıyor, ot bitmiyor. Dolayısıyla o barışla beraber insanlar aynı masa etrafında oturabilirler, konuşabilirler, sorunlar çözülebilir. Biz bu süreci bir umut olarak görüyoruz. O umut bu topraklarda hep var. Çünkü insan var oldukça içinde hep o umudu yeşertir. İnsanı en son terk eden umuttur. Böyle ki iyi niyet olsun diyoruz. Ee, insanlığımızın çıkarları aynıdır. Dolayısıyla o çıkarları keşfedip ortak paydada buluşmak herkesin yararınadır. Barış olsun, esenlik olsun, dostluk ve kardeşlik olsun diyorum.